Arkadaşlar selam, hoş geldiniz, nasılsınız? GTA 5'te Mert'in hayatına kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son ne olmuştu? Tinercan Mert'i önce dövdürmeye çalışmıştı. Ardından da evine gidip Mert'in arabasına bomba yerleştirmişti. Ve araba paramparça olmuştu, hurda olmuştu. Şimdi kaldığımız yerden devam edeceğiz ama videoyu izlemeyenler, bakın önceki bölümü izlemeden bu videoyu açtın, görüyorum seni. Önceki videoyu izlemeden bu bölümü açma. Mal mısın ama? Şaka şaka. Önce git bak şuraya ben bir tane video koydum. O videoyu izle. Ondan sonra gel buraya. O zaman hazırsanız başlayalım. Lan, lan arabam yanıyor lan. Arabam yanıyor lan. Yanıyor, tekerleğe bak. Tekerlek buraya gel, gitme. Çok değerlisiniz. Oğlum arabam yanıyor lan. İtfaiye nerede kaldı? İtfaiye nerede kaldı? İtfaiyeyi arayın. Ah, arabam. Arabam gitti. En sevdiğim arabam, tek arabam gitti. Nerede kaldı bu itfaiye? Ah, dur, dur. Usta acaba bunu halledebilir mi? Usta düzeltir ya. İlk önce ben bir çekici çağırayım. Ben seni bırakmayacağım oğlum. Bırakmayacağım seni. Ananı arabanın ateşiyle yanıyorum. Tamamdır tamamdır, sakiniz. Çekicinin numarası kaçtı ya? Çekicinin numarası kaçtı? Tamamdır. Çekiciyi aradım. İtfaiye de geliyor. Sesini duyuyorum. İtfaiye geldikten sonra çekici de gelecek. Geç lan şuradan, canımı sıkma bak, sıkacağım kafana. İtfaiye geldi lan, bir siktir geç şuradan. İn arabadan. Çek şu arabayı. Ya git şuradan. Abi, abi söndürün abi, lütfen abi söndürün abi. Abi söndürsene, ne bakıyorsun?
Bu çocuğu söndürsene arabama.
O tamam dostum, söndürüyorum. Sakin ol dostum, sakin ol. Söndürüyorum. Çık lan sen de şuradan. Oo, araba ne hale gelmiş. Dostum çok üzgünüm dostum. Tamam söndü, gidebiliriz. Eyvallah abi, çok sağ ol, eyvallah. Arabam ne hale gelmiş benim canım arabam. Böyle mi ayrılacaktık oğlum? Böyle mi ayrılacaktık? Daha biz seninle, sen, ben, Canan tatile gidecektik. Beraber gezecektik. Gel oğlum gel, gel oğlum, şurasıymış lan, aldım adresi, geldik oğlum geldik. Selamun aleyküm kardeş. Oğlum bu ne oğlum? Araba ne hale gelmiş kardeş. Araba ne hale gelmiş kardeş. Oo. İçine bir tek çalışmayan parçalar kalmış kardeş. Nasılsın kardeş? Çok iyiyim abi, sağ ol sorduğun için abi, Allah razı olsun. Ananın. Abi hadi ananızı bak. Ulan ulan ulan, sinirimi bir şekilde atmam lazım lan. Erkek erkek. Uros. Ananı neyse. Abi hadi abi çabuk, beklemeyelim abi. Arabam ölüyor abi. Hadi atın arabaya abi. Atın arabaya abi. Oh dur ben de ineyim. Oh kardeş selamun aleyküm. Bu araba mı? Oo bu bitmiş. Biz bunu direkt ben hurdalığa atalım. Biz bunu direkt hurdalığa. Hayır abi saçmalama abi, ne hurdalığı? Bu arabayı ben kurtaracağım. Siz abi yükleyin çabuk arabanın kasasına. Benim girdiğim lokasyona götürelim. Hadi abi bekliyorum.
<laughs> Ya bir de altından geç. Tamam kardeş tamam, bekle kardeş, ben şu arabayı bir hazırlayayım kardeş. Oğlum arabanın zaten anası bellenmiş. Halen daha diyor ki arabayı şuraya çekin buraya çekin. Muhlis oğlum, ipi bağla arabaya sonra çek kasaya. Oh yükledim abi yükledim. Dur ben de çıkayım şöyle. Tutulmam lazım biliyor musun? Tutulmam lazım abi yoksa düşüyorum. Sür abi sür. Oh şurada kadın var ama amına koyayım, arabayı hani bağlamıştın oğlum? Hani bağlamıştın arabayı? Abi vallahi bağladım ya. Sen bir anda gaza basınca öyle oldu. Tamam abi zaten bir daha yüklemişim ben. Ben çok hızlıyımdır biliyor musun? Sür abi sür ama yavaş yavaş sür abi. Tamam oğlum, araba düşmesin diye bu hızla gideceğiz işte. Kardeş nasıl oldu bu kardeş? Senin araba nasıl bu hale geldi? Araba çünkü yanmamış kardeş biliyor musun? Direkt ben patlamış araba kardeş. Abi nasıl olduğunu bilmiyorum ama kimin yaptığını biliyorum. Sen çok rahat ol. Amına koyayım. Abi adamı öldürdün abi. Tamam oğlum tamam, sakiniz gidiyoruz işte. Sen lokasyonu girmedin.
Aha da geldik oğlum. Anca geldik anca. Şimdi şuradan girelim. Senin dediğin yer burası.
Aynen abi aynen burası abi. Aman dikkat abi, araba düşecek abi. Aman dikkat et abi, dikkat et. Ah geldik de bu benim ustam değil. Neyse abi neyse. İndirin abi siz arabayı. Tamam oğlum, Muhlis halleder onu. Sen in aşağı bakayım. Muhlis iyi çalışıyorsun aslanım, iyisin. Heh geldik. Geldik. Usta selamünaleyküm. Geçen geldiğimde sen yoktun ama olsun. Usta bana bak.
Ha, sen kimsin lan? Neyse tamam tamam. Belli zaten niye geldiğin. Açıklama yapmana gerek yok. Oo, ne olmuş lan bu arabaya böyle? Aa, araba bildiğin paramparça, paramparça değil tek parça aslında ama olsun, yanmış kül olmuş. Selamünaleyküm beyler, hoş geldiniz.
Ya usta bırak şimdi selamı sabaha, bekle geldim ha. Of kusura bakma usta, anama sövme ananın. Neyse. Usta geçen geldiğimde sen yoktun ama şu anda konumuz bu değil. Usta bu arabayı kurtarmamız lazım.
Ne kurtarıyorsun lan sen ha? Ne kurtarıyorsun? Arabanın anasını hala da diyor ki arabayı kurtarmamız lazım. Ne yaptın oğlum sen bu arabaya? Bunun bomba patlaması lazım bunun bu hale gelmesi için.
Zaten patladı usta. Zaten patladı. Ama merak etme. Bu yüzden birçok kişi patlayacak. Sen şimdi lafı uzatmadan bana söyle. Bu arabayı kurtarabilir misin, kurtaramaz mısın? E beyler, oğlum belli ki sizin sohbetiniz fazla. Genç, sen bizim paramızı ver de biz kaçalım Muhlis'le. Ha pardon abi, tamam kusura bakmayın. Ne kadar daha bir ücret? Yani şimdi gecenin 3'ünde çağırdın. Arabayı ben tek yüklerim, bir de onun için işçilik ücreti. Ondan sonra bu arabayı da zor bulduk. Ondan sonra burayı da anca bulduk.
İşte bizim de benzindi, yemekti, sigaraydı, şu suydu, bu suydu, o suydu derken 1000 dolar, 1000 dolar.
Ya sikeceğim şimdi senin 1000 dolarını, al şunu al, tamam. Nelerle uğraşıyoruz ya. Ben arabamın derdindeyim. Hadi abi hadi görüşürüz. Aha aldık parayı oğlum. Gel Muhlis gel. Geldim abi. Enayi parası da güzel oluyor biliyor musun? Ulan keriz. Bu iş en fazla 500 dolar. Kaç abi kaç. Amına koyayım abi kusura bakma. Dur abi dur. Ah çıktım abi, arkaya bineceğim. Hadi görüşürüz hadi. Lan var ya kısa günün kârı ha, 1000 dolar. Ya usta usta gözünü seveyim bak, benim bu arabayı bir şekilde kurtarmam lazım usta, ne yapacağım ben? Neyse. Usta peki bu arabayı parçalara ayırsan hurda haliyle ne kadar alırsın?
Ula oğlum ben buna para bile vermem lan. Bu ne böyle amına? Ben bunun parçalarını satsam yanmış parçaları. Yok para etmez bu.
Peki usta tamam peki al senin olsun lan, senin olsun. Alayınızın amına. Ulan Tinercan. Ulan Tinercan. Ne yapacağım biliyorum oğlum ben sana. Ben sana ne yapacağım biliyorum. Bekle sen bekle. Benim okula gitmem lazım. Taksi çağıracağım. Ah geldim. Aha da bizim Rus orada. Bekle bekle. O Rus benim işime yarar. O Rus burada. Tamamdır. Kız Sümeyye. Bak hele bak gel bir. Uy kız biri bana mı seslendi? Aa Mert. Ne haber Mert? Hoş geldin. Ne oldu? Sana acil işim düştü. Gelsene bir takip et beni. Şu anda burada bu ortam içerisinde güvenebileceğim tek insan Sümeyye. Şöyle tenha bir yere, burada insanlar var. Gel Sümeyye gel. Burada insanlar var. Koşsana kız. Heh koşuyor. Gel şöyle gel. Tamamdır şurada kimse yok. Gel buraya. Ay tena tena yerlere getirdin. Ne olacak yoksa beni misin? Hı, çok al seni çok al. Ya bir şımarma ya, bir şımarma ya, beni bir dinle. Bak şimdi Tinercan'a oyun oynayacağız ve sen bana lazımsın. Ne yapacağız biliyor musun? Uy, tam benlik bir iş bu. Tamam sen rahat ol. Tinercan'a çok güzel oyun oynayacak. Ama ondan önce benim yapmam gereken bir iş var. Tamamdır, Rus'u da hallettim. Şimdi sıra gidip Naga bulmakta. Ve ben hangi Naga'ları kullanacağımı çok iyi biliyorum. Ve onların mahallesine de geldim. Aha şurada birkaç adam var. Bu onlar mı lan yoksa? Dur bakayım dur. Aha da şu ikisini tanıdım. Selamünaleyküm beyler. O adam abi, o adam geçen bizi döven adam. Kaç bro kaç. Ya ne kaçacağım lan? Bu sefer abisi var. Kaçma bro kaçma. Ne istiyorsun lan, niye geldin? O adam derken kardeşim dur bakayım. Ha demek o lavuk sensin. Geçen benim kardeşimi ve onun arkadaşlarını döven. Evet sen o çocuğa benzemiyorsun. Onun galiba abisisin. Kardeşim dediğine göre. Bak birader benim seninle bir sorunum yok. Ama kardeşin 9 kusurlu hareketten birini yaptı. Ve cezasını çekti. Şimdi size işim düştü. Cezanızı çekeceksiniz. Bana yardım edeceksiniz. Ne yardım abi, ne yardım abi. Ne yardım abi. Yolda anlatırım. Sen bir de arkadaşın sen benimle geleceksiniz.
Sen ne birader, işime karışma. Yürüyün beyler. Hop lan hop, dur dedik orada. Kal bir kal. Benimle dövüşeceksin ha. Kardeşimi dövdüğün gibi beni döveceksin demek. Al bunu bakalım ha. Beni döveceksin. Al şunu da. Ulan kardeş dövmek kolaydır. Abisini döv. Sen kaşındın lan. Sen kaşındın. Benim seninle bir sorunum yok. Kardeşinle de bir sorunum yoktu. Ama kardeşin kendi kaşındı. Yürüyün beyler. Gidiyoruz. <laughs> Oğlum adamı tekte bayılttı lan. Abisini tekte bayılttı. Yürü lan yürü yürü. Geldik abi. Ya abi sen nasıl bir adamsın abi. Başımıza bela oldun. Ne yapacağız abi, anlat. Aslında şöyle bir bakıyorum da burası uygun gibi. Bakın şimdi gelin anlatıyorum planı. Oh geldik yine okula. Acaba Mert geldi mi? Onun yüzünü görmek istiyorum. Onun tepkisini görmek istiyorum. Bana mı el yaptın sen? Ihı da Tinercan geldi. Tinercan merhaba Tinercan. Hı hı hı, ne haber Tinercan? Ya kızım bak sen beni çok korkutuyorsun. Bulaşma bana, tamam mı? Ben gidiyorum. Gel buraya Tinercan. Ulan ulan ne oldu lan, ne oldu? Belli ki sana attığım SMS'i görmemişsin Tinercan. O zaman haber vereyim. Yılbaşı kutlaması için şu anda buradaki öğrencilerin çoğu hazırlık yapıyor Tinercan. Biz daha sonra oraya gideceğiz. Ama haberin olsun Tinercan, Mert'le Canan çoktan oradalar. Biz akşam 8'de gideceğiz. Ama onlar erkenden gitti Tinercan. Bence onlara engel olmalısın Tinercan. En azından git bir bak ne yapıyorlar diye, anlamadın mı Tinercan? Diyorum Tinercan. Ne? Onlar erkenden mi gittiler? Ulan ulan çocuğa var ya neler yaptım, çekil kız. Çocuğa neler yaptım, hala daha kız arkadaşımın peşinde. Tamam kız, eyvallah haber verdiğin için. Dön şuradan, dön. Dön, girme çimene, dön amına. Ve geldim. Lokasyon burayı gösteriyor da oğlum burada nerenin partisini yapacaksınız? Neresi oğlum burası, terk edilmiş bir yer. Dur dur. İneyim de arabaya yazık olmasın. Mert niye benim nagıların yanında lan? Lan beklediğim fırsat ayağıma geldi. Selamünaleyküm beyler. Mert canına mı susadın lan sen? Yüzüme bak yüzüme. Niye korkmuyorsun lan sen? Benim adamlarımın arasındasın. Döveyim mi lan seni? Ve evet beyler. Galiba avcının istediği balık sonunda oltaya takıldı. Tinercan hoş geldin. Sana sadece bir şey soracağım. Dayağını ekstra yumruklu mu, ekstra tokatlı mı, yoksa ekstra tekmeli mi istersin? Ne saçmalıyorsun lan sen? Oğlum burası benim mekanım lan. Bunların hepsi benim adamım. Beyler hadi şunun ağzını yüzünü kıralım. Oğlum saldırsanız lan. Tinercan sadece bir şey yapacağım biliyor musun? Sana elimi sürmeyeceğim. Şuraya geçeceğim.
Sadece mutlu mutlu seni izleyeceğim ve şu iki kelimeyi söyleyeceğim. Saldırın beyler. Ha, saldırın beyler mi? Beyler saçmalamayın. Aa, beyler ne yapıyorsunuz beyler? Beyler oğlum unuttunuz mu lan? Siz benim adamlarımsınız. Oğlum konuşamıyorum lan. Beyler vurmayın lan, ben de vururum. Oğlum aa oğlum ne yapıyorsunuz lan? Vurmayın lan, vurmayın. Sen Mert abiye yamuk yaptın. Çekil şuradan. Sen Mert abiye yamuk yaptın lan oğlum, bana vurmayın. Ah. Yemiş lan bu dayağını zaten ben gelene kadar. Ulan Tinercan, bizi kullanmayı bırakacaksın oğlum. Mert abi hallettik bro. Elinize sağlık beyler. Elinize sağlık. Şimdi affettim işte sizi. Şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Tinercan duyuyor mu lan beni? Nerede lan bu telefonun kamerası? Heh, burada. Senin resmini çekeceğim. Galeriye kaydedeceğim. Ardındansa bu resmi herkese göndereceğim. Ay, acaba Mert ne yaptı ya? Ay, bildirim geldi. Gelen fotoğrafa bak. Kız baksana Tinercan'a ne yapmışlar. Evet agalar, videonun sonuna geldik. Bu video için gerçekten çok uğraştım ama değdi. Ortaya çok güzel bir video çıktığını düşünüyorum. Tinercan görüyorsunuz ortaya almışlar. Kendi kazdığı kuyuya düştü diyebiliriz bir nevi. Mert çok güzel bir plan yaptı. Okuldaki Orus kızı da kullanarak Tinercan'a güzel bir oyun oynadı. Bu aynı zamanda yılbaşı özel videosuydu. Sizden de yılbaşı özel olarak bir takip, bir like istiyorum. Başka bir şey istemiyorum. Sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Sadece dövüşeceksiniz. Her şey anlaşıldı mı? Anlaşıldı. Başlat dövüşü de alayım şunun kellesini. Kafanı kıracağım oğlum. O zaman dövüş başlasın. Dövüş başlasın. Allah şunu. Abi. Öldü galiba.